Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu veriden olasılığa olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde sevgili arkadaşlar 9. sınıf matematik ders kitabımızın ikinci kitap sevgili arkadaşlar 218. sayfasında yer alan 3. sıra sizde testi olacak ki arkadaşlar bu videomuzun alt başlığı da ağaç şeması, tablo ve sistematik liste diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar üçüncüyü çözdük. Tamamını çözüyorum ben bu testlerin. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. İşte kitaba ait tüm testler bu oynatma listesinde. Ayrıca buradaki oynatma listeleri de kanalımda. Notları okumanı tavsiye ederim. Şöyle bir durdur bak. Ayrıca şuraya da bir durdur bak sevgili arkadaşlar. Bunlar da kanalımdaki diğer oynatma listeleri işine yarayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Diyor ki, ne diyor Şimşekçiğim, oku bakalım. Yukarıda kendi içinde özdeş bölmelere, bak 360 derecedir ya, şuralar hep 120 derece. Özdeş, özdeş, özdeş. 120, 120, 120. Bu kaç? 180. Tamamı 360 çünkü. Eş bölmelere ayrılmış çarklardan birinin bölmeleri yeşil, mor, mavi. Yeşil, mor, mavi. Diğerinin ise pembe ve gri. Pembe ve gri. Güzel. Boyanmıştır. Bu çarklardaki oklar aynı anda çevriliyor. Dırrık dır. Çevirdik mi? Çevirdik. Bu deneyde ait olası tüm çıktıları ağaç şeması, tablo ve sistematik liste yöntemleriyle görselleştirerek aşağıdaki ilgi alanları doldurunuz. Çarktaki oklardan birinin yeşil, diğerinin pembe gelme olayına ait çıktıları belirleyiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar bak ne yapıyorum? Önce birinci ağaç şemasında birinciyi gözlemleyelim. Birinci mor gelebilir. Değil mi? Bakın mor gelebilir. İkinci de gri ya da pembe gelebilir. Güzel. Yani mor gri, mor pembe. Birincisi mavi gelebilir. Mavi gelirse burası gri pembe gelebilir. Yeşil gelebilir. Yeşil gelirse burası da gri pembe gelebilir. Öyle değil mi? Aynen öyle öğretmenim. Bak bu durumda olası bütün durumları yazıyorum. Mor gri, mor pembe, mavi gri, mavi pembe, yeşil gri, yeşil pembe. Ve bana dedi ki sevgili arkadaşım yeşille pembeyi hop yani şurasını bir temsil şey yap diyor. Bir takip et dedi. Burayı da belirledim. Hatta bunun teorik olasılığı bu durumda ne oluyor? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane durum var. Bir tanesi. Yani 6'da 1. Değil mi sevgili arkadaşlar? Böyle bir şey de söyleyebiliriz.
Tablo yapsak nasıl yapardık? Bak tabloda da şöyle sevgili arkadaşlar. Birinci çark, ikinci çark. Birinci çarktaki renklerimiz mor, mavi, yeşil. İkinci çarktaki renklerimiz gri, pembe. İşte bunları birleştiriyorum. Mor, gri, mor, pembe, mavi, gri, mavi, pembe, yeşil, gri, yeşil, pembe. Yine bakıyorum bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Hop yeşil pembeyi takip et demişti. Yine bir tane olduğunu görüyorum. Harikulade. Üçüncüye gelelim arkadaşlar. Sistematikte ne yapıyorduk? Sistematik listede. Bak birinci çarkın tüm durumlarında mor yazdım mesela mor. Mor için arkadaşlar mor gri gelebilir. Bu bir seçenek. Mor pembe gelebilir. Mavi gri, mavi pembe, yeşil gri, yeşil pembe. Sevgili arkadaşlar bak yeşil pembe burada avaz avaz bağırıyor ben buradayım diye. Doğru değil mi? Vallahi doğrudur hocam. Gördüğünüz üzere ağacı da yaptık arkadaşlar. Tablomuzu da yaptık. Sistematik liste. Şimdi sen hangisine hoşuna gidiyor? Ki zaten kitabın da sevgili arkadaşlar hem ağaç şeması hem tablo hem de sistematik listeyi senin gözüne önüne vermesi, sunması hangisi sana daha yakın gözüküyor? Hangisini benimsiyorsun demek. Ayrıca arkadaşlar gözün korkmasın, ileride olasılıkla ilgili sorular yaparken arkadaşlar biz bunları kolay hesaplama yöntemlerimiz olacak. Tamam mı? Kolay hesaplamaları öğreneceğiz. Yani her seferinde böyle tablolar yapmak durumunda kalmayacaksın. Görselleştirme. Bunu öğreneceğiz. Peki öğretmenim bunun kolayı varsa niye bize eziyet çektirilip böyle yapılıyor? Arkadaşlar böyle yapılmasının sebebi işte bir şeyleri gör, fark et diye. Neden? Mesela burada 3 çarpı 2 yapacağız ileride. 3 çarpı 2 6. Neden 6 tane durum olduğunu görüyor musun? Çünkü burada 3 olası durum, ikincide 2 olasılık durum. 3 çarpı 2'den 6. Neden oldu? Buradan işte bak. Her bir tane için 2 alternatif var. Şimdi çaktın mı köfteyi? Nefissimo. Olay bundan ibaret. Bunu gör istiyor yani. Yok bu ağaç mesela aklına yatmadı, tabloya gel. Bak 3 çarpı 2'den 6 tane. Burada da her bak 3 tane var. 3 tane ve her biri için ikişer tane olasılık alternatif olduğu için arkadaşlar toplam 6 adet çıktı var değil mi? Toplam. İşte bu çıktıların her biri arkadaşlar karşımıza çıkanların çıktıdır. Ki bize de bu soruda neyi sordu? Yeşil pembe çıkma olayının çıktısı. İşte budur. Yeşil pembe olayının çıktısı yeşil pembedir arkadaşlar. Anlaştık, anlaştık. Kullandığınız farklı görselleştirme yöntemlerinin sağladığı kolaylıkları tartışınız. Sevgili arkadaşlar sistematik liste, onu da yazabiliriz. Sistematik liste oluşturma aşamasında arkadaşlar değil mi?
Çıktıları fark etmek için, kolaylık sağlayabilir yani. Kolaylık sağlar. Yani hangisini seçersen deyince valla ben şöyle söyleyeyim. Benim aklım hep böyle ağaca yöneliyor arkadaşlar. Ben ağacı daha çok seviyorum. Hani zihnim onu şey yapıyor. Tabloyu da severim. Mesela sistematik liste böyle bir şey ilk kez görüyorum. Bu bayağı yorucu olsa gerek. Ama bu da gayet güzel gösteriyor yani. Öyle değil mi? Harikulade. Arkadaşlar bu testi de tamamlamış oluyoruz. 3. sıra sizdeyi. Dediğim gibi buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Bunlardan takip ederek tamamına ulaşabilirsiniz. Ayrıca da şunları da bir durdur videoyu. Şuraya bir bak. Buradaki testler de sevgili arkadaşlar çok işine yarayacaktır. Harika. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.